Eğitimhane'den herkese merhabalar. yedinci sınıflar Fen Bilimleri dersi ikinci dönem birinci yazılı soru çözümleri yapacağız sizler için. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk soruyla başlayalım. Birinci sorumuz doğru yanlış kavramlarıyla ilgili bir soru. Aşağıdaki bilgiler doğru ise parantez içine D, yanlış ise Y yazınız. Bileşikler aynı cins atomlardan oluşur. Hayır arkadaşlar, farklı cins atomlardan oluşur biliyorsunuz. Bunun için buraya yanlış diyoruz, yani Y yazıyoruz. İkincisi, çözeltiler homojen karışımlardır diyor. Evet, homojen karışımlardır. Doğru. Üçüncüsü, karıştırma yöntemi çözülme hızını azaltan bir etkendir. Hayır, yanlış. Daha hızlı çözünür karıştırırsınız. Dört, karışımlar sembol veya formüllerle gösterilmez. Bu da doğru. Beşincisi, atık pillerin toplanması ve bertarafı ile ilgili görevleri yerine getirmekle sorumlu kuruluş Çevko'dur. Yanlış arkadaşlar. Çevko değil. Altı, bilimsel bilgiler zaman içerisinde değişmeye uğrayabilir. Doğru. Gelişiyor çünkü sürekli bilgilerimiz yenileniyor. Yedi. Tuzlu su karışımı yoğunluk farkı yöntemiyle bileşiklerine ayrıştırılır. Hayır, yanlış. Sekiz. K sembolü ile gösterilen element karbondur. Yanlış. K sembolü ile karbon gösterilmez. Karbon arkadaşlar C ile gösterilir. Dokuz. Açık renkli yüzeyler ışığı çok az soğurur. Doğru. Koyu renkler çok soğurur. Onuncu soru. Kırmızı renkli bir cisme yeşil ışık altında bakılırsa cisim siyah görünür. Evet, doğru. Geldik B bölümüne. Arkadaşlar sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz yoğun istek üzerine. Ee, aslında ben matematik öğretmeniyim. Tabii bir fen bilimleri öğretmeni kadar açıklayıcı olamam. Şimdiden bunun açıklamasını yapalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle doldurunuz. bir. Atomun yüksüz, yüksüz taneciklerine biliyorsunuzdur hepiniz bunu, nötron denir. Elektron ve protonlar var. Elektron negatif, proton pozitif yüklüydü. iki. Atomun üzümlü kek modelini nokta nokta oluşturmuştur. Thomson oluşturmuştur arkadaşlar bunu. Thomson atom modeli var biliyorsunuz. üç. Petrolün rafinerilerde çeşitli ürünleri ayrıştırılmasında nokta nokta yöntemi kullanılır. Damıtma yöntemi kullanılır burada diyeceksiniz. dört. Farklı cins atomların kimyasal bağlarla bağlanmasıyla nokta nokta oluşur. Bileşikler oluşur burada.
diyeceğiz. beş. Çözeltilerde temas yüzeyinin genişlemesi nokta nokta hızını arttırır. Çözünme hızını arttırır diyecektik. Çözünme. altı. Atomlar nokta nokta atom modeline göre bölünüp parçalanamaz. Dalton atom modeline göre bölünüp parçalanamaz. yedi. Bir cisim üzerine düştüğü ışın hepsini yansıtıyorsa nokta nokta görünür. Tabii ki beyaz görünür diyeceksiniz. sekiz. Mavi gömlek üzerine ışık, e, beyaz ışık düştüğünde gömlek nokta nokta renkte görünür. Mavi renkte görünür tabii ki. dokuz. Işık düşen yüzeylerde oluşan ısınma nokta nokta ile gerçekleşir. Soğurma ile gerçekleşir arkadaşlar. Soğurulma. on. Işık bir nokta nokta türüdür. Enerji türüdür arkadaşlar. Biliyorsunuz ışıktan enerji elde ediliyor. Güneş enerjisi de olduğu gibi. Geldik arkadaşlar e, test bölümüne. Aşağıdaki çoktan seçmeli sorularda doğru seçeneği işaretleyiniz diyor bize. bir. Modern atom teorisi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? bir. Çekirdekte proton ve nötron bulunur. Evet, bu doğru. Doğru olanları yuvarlak içine alıyorum. iki. Elektronlar çok hızlı hareket ederler. Doğru. üç. Elektronların bulunduğu yerler kesin olarak belirlenir. Hayır. Onun için cevabımız C şıkkı olacak birinci soruda. Geldik ikinci soruya. Atomu oluşturan tanecikler aşağıdaki gibi numaralandırılmıştır. Buna göre verilen ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı bir negatif yüklü taneciklerdir. Hayır. Onlar e, arkadaşlar bir numaralı olanlar e, ne negatif ne pozitif, yani nötr olanlar. iki. Atomun kimliğini belirleyen taneciktir. iki numara. Evet, iki numara doğru. üç numara çekirdekte bulunur. Hayır, dış yüzeyde bulunuyor. üçün kütlesi birin kütlesinden fazladır. Hayır. Geldik üçüncü sorumuza. Verilen modellerden hangileri elementi temsil etmektedir diyor. Yalnız iki. Bakalım. Elementi temsil eden e, modeli arıyoruz. Bakacak olursak burada bir ve iki elementi temsil ediyor. üç numarada zaten bileşik farklı türden e, arkadaşlar e, elementler girmiş, yani bileşik oluşturmuş. Burada da bir büyük bir küçük olduğu için bu da bileşik olur. Onun için cevabımız B şıkkı olacak. bir ve iki de hepsi aynı tür çünkü. Geldik dördüncü soruya. Tabloda verilen element isimleri ve sembolleriyle ilgili bilgilerden hangileri yanlıştır diyor. Şimdi bir numara sodyum N A'dır, doğru. iki kalsiyum K ile gösterilmez, C A ile gösterilir, yanlış. iki numara olacak cevaplarda. S kükürt doğru. Berilyum B E ile gösterilmesi gerekiyordu. Onun için cevabımız iki ve dört, yani D şıkkı. Beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi aynı cins atomlardan oluşmuş molekül modeline örnek verilebilir? Aynı cins olacak değil mi arkadaşlar? Şimdi burada aynı cins yok. Şurada da aynı cins yok. Farklı farklı cinsler var. Ee, burada ise aynı cins atomlardan oluşan bir molekülümüz var. C şıkkı olacak. Ee, burada da birçokları gördüğünüz gibi temas ettiği için cevabımız olmuyor. Şimdi geldik altıncı soruya. Yukarıdaki tabloda verilen karışım örneklerinden hangileri heterojendir? Bir ayran, arkadaşlar ayran heterojen mi, homojen mi? Ee, ayran arkadaşlar heterojen bir karışım. Onun için bir olacak. iki çorba. Çorba da heterojen çünkü her yerine eşit olarak dağılmaz bütün şeyler. Maden suyu o arkadaşlar heterojen bir karışım değil. Her yerinde aynı özellik olduğu için bu olmaz. Kolonya da olmaz. Onun için cevabımız gördüğünüz gibi B şıkkı oluyor. Geldik yedinci soruya. Aşağıda bazı atom ve molekül modelleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor bize. Toplam altı tane molekül vardır. Bakalım. Bakacak olursak altıdan fazla, A şıkkı yanlış. B. Aynı cins atomlardan oluşan iki tane molekül vardır. Bakalım doğru mu? Aynı cins atomlardan oluşan iki tane molekül var mı? Var. Evet, şu ikisi. Doğru. Farklı cins atomlardan oluşan üç tane molekül vardır. bir, iki, Hayır, onu almıyoruz. bir, iki ve üç. Evet. beş tane element atomu vardır. Evet. sekize gelelim. sekizinci soru. Özellikleri verilen molekülün formülü aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yapısında beş tane atom bulunur.
Merhabalar.
üç farklı türden atom içerir. Evet kızım.
Ben de geldim de.
E, hoş geldin. Burada yazılı anlatıyorum ben.
Ben sizi çok güzel dinlerim.
Tamam, dinle hadi. Şimdi beş tane atom vardır. Bakın burada beş tane var mı?
Ben de baba
Evet, bir, iki, üç de bu.
şey ben de öğrenci oldum.
beş A şıkkı olur. Diğerleri üç farklı atom içeren yok zaten.
Ben de öğrenci oldum.
Tamam kızım. Tamam, biraz sessiz ol bak. Abiler ablalar dinliyor. Zeynep beş yaşında ana sınıfına gidiyor. Merak ediyor galiba. Şimdi dokuza bakalım. Yanda verilen kaptaki suyun içerisine bir miktar şeker atılıp karıştırılıyor. Oda sıcaklığında yapılıyor bu işlem. Bu olayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Su çözücü, şeker çözünen maddedir. Doğru, evet. Su çözücüdür zaten. B. Homojen karışım yani çözelti oluşur. Evet. Şeker suda iyonlarına ayrılarak çözünür. Hayır. İyonlarına ayrılmaz. Hızlı karışım karıştırılırsa şekerin çözünme hızı artar. Evet, doğru. onuncu soru. Serdar öğretmen çözünme hızına nelerin etki ettiğini öğrencisine sorduğunda şu cevapları almıştır. Buna göre hangi öğrencilerin yaptığı yorumlar doğrudur diyor bize. Çözünün, çözünenin temas yüzeyi artırılırsa çözünme hızı artar. Doğru. Yusuf doğru söylemiş. Zeynep ne demiş? Çözücünün sıcaklığını arttırmak çözünme hızını arttırır. Evet, Zeynep de doğru söylüyor. Sıcaklığı arttırırsak daha hızlı çözünür. Ayşe ne demiş? Çözeltiyi karıştırmak çözünme hızını azaltır. Yanlış. E, arttırır olacaktı. Cevabımız onun için C şıkkı.
C şıkkı.
Evet.
C C C C C.
Senin adın neydi?
Zeynep.
Evet, Zeynep doğru söylemiş değil mi soruda? Geldik on bire. Yanda verilen kutuya aşağıdakilerden hangisi atılmamalıdır diyor. A. Çürümüş sebze artıkları. Bu gelişim geri dönüşüm kutusu gördüğünüz gibi. Buraya sebze normal arkadaşlar çöplerimizi atmamalıyız. Evsel çöplerimizi. A şıkkı olmaz. Teneke içecek kutusu olur. Geri dönüşüm ürünü olduğu için. Gazete olur. Plastik şişe de olur.
B şıkkı doğru o zaman.
Hayır, A şıkkı doğru. Hangisini atmamalıyız? Çürümüş sebzeler bu kutuya atılmaz. Değil mi? Onu normal çöpe atıyoruz. Geldik on ikinci soruda. Şekilde verilen taralı bölgenin hangi renkte görünmesi beklenir?
Ben de atılanları anladım.
Şimdi kırmızı ışık, yeşil ışık ve mavi ışık kesişiyor burada. Üç renk kesişirse, yani bu üç renk kesişirse hangi arkadaşlar e, renkte görünür?
Sarı.
Kırmızı, yeşil, mavi. Beyaz mı olur, yeşil mi olur, siyah mı olur, sarı mı olur?
Sarı. Sarı.
Hayır. Cevabımız beyaz olacaktı. Bu üç ışık kesişirse beyaz renkli bir ışık oluşur. on üç.
Aa, zaten orada belli.
on üç.
Şurada beyaz.
Tamam, biraz sessiz ol. Günlük yaşamda verilen aşağıdaki örneklerin hangisi ışığın soğurulması ile ilgili değildir? Güneş ocağı kullanılarak yemek pişirmek. Ee, arkadaşlar ışığın soğurması ile ilgili, ışığı çekiyor çünkü. Ee, başka? B şıkkı yazın açık renkli elbiseler giymeyi tercih etmek soğurulmayla ilgili. C. Gökkuşağında farklı renkler gözlemlemek. Hayır, bu ışıkla ilgili, soğurmayla ilgili bir durum değil. Orada gökyüzünde damlacık tanelerinin ışığı farklı renklerde göstermesiyle ilgili. D şıkkı sıcak bölgelerde evlerin dış cephelerini beyaz boyamak. Evet, bu da soğurulmayla ilgili. on dört. Yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? bir. Beyaz ışık altında her cisim kendi renginde görünür. Doğru. iki. Beyaz cisim üzerine hangi renk ışık düşerse cisim o renkte görünür. Doğru. üç. Mavi, yeşil, kırmızı ışıklar üstte çakıştırılırsa siyah renk oluşur. Hayır, beyaz renk oluşur. Az önce yapmıştık zaten. Cevabımız onun için B şıkkı. Aslında e, on iki yapmak on dördü de yapmayı gerektirir. on beş.
Bu on beş.
Düz aynadaki görüntüsü şekildeki gibi olan saat gerçekte kaçı göstermektedir diyor. Şimdi şurada aynadaki görüntüsünü vermiş. Şimdi şu şuraya gelecek değil mi? Bu da on ikiye gelecek zaten. Şu beşi gösteriyordu. Burası beşti, şurası yedi. Demek ki buraya yediye gelecek. Saat yediyi göstereceği için cevabımız C şıkkı olacak. Geldik on altı ve son soruya. Şemada bir ayna görseli ve kullanılan alanları nurlandırarak verilmiştir. Buna göre şemadaki aynanın kullanım alanlarından hangileri doğrudur? Araba farlarında kullanılır. Evet, doğru. iki. Makyaj aynalarında kullanılır. Evet. Mağazaların güvenlik aynalarında kullanılır. Hayır. Dişçi aynalarında kullanılır. Evet. Onun için cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı olacak. Evet, sizler için çözümleri bitirdik. Hepinize başarılar diliyoruz. Kanalımıza destek olursanız, abone olursanız memnun oluruz.
Babamın kanalına abone olmayı unutmayınız.
Teşekkürler. Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz.